Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Velvet'ten ve aespa'dan Beautiful Christmas diye bir şarkı izleyeceğiz. Sesinden anladığınız üzere biraz hastayım. Ya bu havada hasta olur mu diyeceğim de kışa girdik zaten. <laughs> Olunuyormuş demek ki. <laughs> Neyse direkt geçelim mi izleyelim. İki grubun düeti var. Bayağı ilginç. Çünkü çok fazla yapılan bir şey değil ve çok ender oluşan bir şey. Yani insanların bu grupların beraber bir araya geldiğinde A S N S D, vay bu A S N S D falan gibi çok fazla yorum gördüm. O grupta çok kalabalıktı biliyorsunuz. Neyse geçelim izleyelim abi. Daha fazla Red Velvet veya aespa'dan video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Let's go. Hold on. Okay Winter. Tamam iki bir baysım ya ardı ardına. Bir dakika. Evet. Ben ne diyorum? Aha. Bir dakika şu görüntüye bakmak istiyorum. Aga be. Oğlum çok iyi lan. Gurur verici ha. Vallahi bak. Woo! <laughs> Çok iyi. Ama Allah Allah. <laughs> Allah Winter mı? <laughs> Yerim. Oo. Woohoo! Ay, çok iyi oğlum. Tamam oğlum dolar çok iyi. Tamam ding ding. Ha. Şu güzelliğe bak, yemin ediyorum ya. Bebek gibi. Ee. Tamam, dans ediliyor. <laughs> Tamam. Tamam. Ee, tatlı bir vibe vermişler ya ve mekan çok iyi bu arada, ben beğendim. Etraf falan olsa çok güzeldir ya. Tamam. Ay! E, e, ey. Oo. Abi çok güzel lan, yemin ediyorum var ya kıskandım ya. Niye kıskandım? O kadar mükemmel yerlerdeler ve bir birliktelik falan var ya, ya yaptıkları şey de çok güzel böyle. E, tamam hani çekimi falan zordur ama eğlencelidir. Çok da güzel yerdeler. Sanki böyle bir gerçeklik dışı bir şeyler. Çok muazzam hissettiriyorlar ama sanki orada yaşıyorlar gibi hissettiriyorlar bir yandan da.
마지막에
Ve benim şarkı için düşüncem ekstra bir pozitif olacak. Çünkü düet yapılıyor. <laughs> Çok beğenmemiz gerekiyor ki ya da ne bileyim beğendiğimizi göstermemiz gerekiyor ki bol bol çıksın abi. Ondan sonra bakarız yani beğeniyoruz mu beğenmiyoruz mu. Duruma göre gider. <laughs> İlk önce bir alışsınlar da.
의미 있는 건 끝은 또 다른 시작선.
Peki.
돌아온 여기
Bir Hybe'den bir J Y P'den falan bekliyoruz hocam.
함께라.
Bir düet. Aa, tamam. Tamam. Ya bu grupların birbirine olan reklamı da ya. Mesela aespa'yı sadece stanlayan veya sadece Red Velvet'i stanlayan insanlar da vardır yani. Görüp mesela yani kendi işlerinde şirketlerin birbirinin reklamını yapma durumu var yani. Niye mesela diğer gruplar yapmıyor ki beraber? Hiçbir şey kaybetmezler ha. Bir solo yapsınlar, bir tane M V çeksinler. Hiç albüme falan girişmesinler. Birkaç defa promosyon tamam yani. Beraber program çekiyorlar. Çekeceklerine şarkı yapsınlar yani. Gerçi beraber programını da Hybe yapıyordu. J Y P hiçbir şey yapmıyor diye biliyorum ben. Yanlış da biliyor olabilirim ama hiç aklıma gelmedi.
Best time of the year.
İyi.
너와 이렇게 트리 앞에서 어울리나
Tamam. Ah, Joy'un güzelliği.
전하고 싶
Aha güzelliğe bak.
To the ladies, wishing you a happy Christmas.
Huu. Ay, çok güzelsiniz.
More than anyone. Oh yeah, 우리들의 일 년.
Allah'ım. Yalnız her <laughs> her böyle idol görüşte çok güzelsiniz, çok güzelsiniz falan. O kadar güzeller ki yemin ediyorum. Birine söylemezsem sanki haksızlık edermişim gibi düşünüyorum bazen yani. Aklıma öyle geliyor.
Oh yeah, 우리들의 일 년. More than happiness. To my friends and to my family, you mean to me the Christmas time.
Yerim. Uf.
Oh yeah, everybody come on.
Peki. Ne diyorsun? Yere ne diyorsun? <laughs>
It's the best time of the year.
Wow. Tamam. Ningning'in bu kadar ince indiğini ilk defa görüyorum lan bu arada. E şarkıları falan dinledik öncesinde. Yaptık ettik de hani ince vokale bu kadar böyle hızlı ve çok hızlı indi bir de bu arada. Bayağı hızlı indi. Yani nasıl indiğinin süreci falan önemli, bir de çok hızlı inmenin durumu da var. Hem bu kadar indiğini ilk defa gördüm hem de çok hızlı inmesi çok hoşuma gitti ve wow oldum yani. Çok ince indi lan. Derinliğine bakar mısın? Aaaa, çok güzelsin. Bir de visual'ı falan da bayağı hızlı gelişmiyor mu ya? Çok güzel kadın bu arada. İlk bias'ım zaten ben. Oh. Aaaa! Sulgiye bak. Yerim.
Tamam. Ay! Japanese. Wow, mavi lens ne kadar uymuş bu arada ya Karina'ya. Wow. Thumbnail yaparım <laughs> herhalde. Uh! Muazzam ses bu. It's time. Tamam. Ay yerim. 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 Bebek gibiler ya. Bebek gibiler ya. Yemin ediyorum. Ya şarkı tam bir Christmas havası vardı bu arada. Hani yani S M'in böyle ana olayı olan, hani sonlara doğru böyle yüksek vokal, ne bileyim hızlı bir beat falan öyle durumlardan ziyade hani tot, soft ve hani cidden hani böyle kutlamalı bir şey vibe'ı vermek istemişler ki doğru yapmışlar. Hani S M olayında kalmışlar ama çok da böyle S M'lik olmamış. Hani yarı S M'lik olmuş, anladın mı? Yarı kalanında böyle normal kutlama tarzı, hani abartmayalım, hani tatlı bir şeyler olsun, normal bir vibe verelim falan gibisinden olmuş. Ama S M stil tabii işin içinde. Hoş olmuş. Genel olarak çok beğendim ben. Videonun sonu diyelim. Daha fazla Red Velvet veya aespa hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye.